بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة.
Hepiniz Ünye Peygamber'ini Okuyor konulu çalışmamıza, programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Kaymakamım, Sayın İl Müftüm, Sayın Belediye Başkan, Başkan Vekilim, Sayın Savcım, değerli müdürlerim, değerli kurumlarımızın çalışanları, değerli öğrenciler, değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kim? Biz onu anlamak, öğrenmek için kurumlarımız arasında birlik beraberlik olsun, ortak paydamız olan Peygamberimizi öğrenelim, onun hayatımızı kendimize örnek alalım diye bir çalışma yaptık. Kurumlarımızdan birçok kardeşimiz kitabı okudu. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Abdullah, İbrahim, Kasım, Ümmü Gülsüm, Rukiye, Fatıma, kızı, kızları olan, oğlu olan bir baba. Yanında yıllarca duran ve çok iyi geçinen, kendilerine kızmayan Enes bin Malik gibi, Ebu Hureyre gibi birçok sahabenin yanında yoldaş. O kuşu öldüğünde bir çocuğun evine taziyeye giden bir arkadaş. O Yahudi komşusuna komşuluk hakları çerçevesinde yardımına koşan bir komşu. Gençlik yıllarında ticaret yapan doğru, dürüst bir tacir. Medine sokaklarında dolaşırken bir pazarda buğday satan bir tüccarı gördüğünde buğdayın iyisini üzerine ıslahını altına koyduğunda onu tespit ettiğinde Peygamberimiz neden bunu böyle yapıyorsun diye onu uyaran bir müşteri ve orada bizi aldatan bizden değildir diyerek onu uyaran bir müşteri. Peygamberimiz aynı zamanda Medine şehir devletinin başkanı. Peygamberimiz Bedir'de bir komutan. Peygamberimiz Hasan Hüseyin'in onlarla oynaşan, onları seven, okşayan, çocuklara merhamet gösteren, merhamet etmeyene merhamet edilmez diyen bir dede. Peygamberimiz aynı zamanda Kabe'nin Hacerül Esved taşını yerine koymak için orada hakemlik yapan bir hakim.
Birkaç kelam israfından sonra hemen yerime oturacağım. İfade etmeye çalıştığım üzere son kitabın ilk emri oku değil mi? Mef'ulünü belirtmez Allah. Neden okuyacağına kullar karar versin ister. Hüseyin Hocam da Allah'ın kitabıyla birlikte Resulünü okuyalım istemiş. Barekallah, Allah mübarek eylesin. Allah'ın elçisi yazdırdı dedim kitabı. Bir ömür Allah'ın indirdiği vahyi yazdırmış, ibadet olarak okumuş. Zaten ilk emir de oku değil miydi? Allah oku dedi, namaz kıl der gibi. Yetmedi, namazlarda sana okumanı farz kıldı, bana okumayı farz kıldı. Birisi okumazsa ibadet olmaz. Okumak ibadettir. Okumak anlamayı beraberinde getirir. Berat kandilindeyiz. Berat neye denilir? Ele verilen belgenin adı. Borçlardan azadedir bu kul derler, sana bir belge verirler. Birisi yazar, sen de okursun. Yine okumayla ilgili. Hayat boyu Allah'ın kitabını, indirdiği bütün ayetleri okuyanlardan, Resulünü okuyarak hayatına taşıyanlardan olabilmek duygu ve duasıyla kandiliniz mübarek olsun. Rabbim beratını sağ elinden alanlardan eylesin.
Peygamberimizin doğduğu yıl Mekke'de önemli bir olay yaşanmış ve Allah'ın kutsal evi olan Kabe yıkılmaya çalışılmış, bu olay ise tarihe fil vakası olarak geçmiştir. Nasıl bir gençlik yaşamıştı Hazreti Muhammed? O da Mekke'de bulunan bir Kureyşli gibi ticaretle ilgilenmiş, genç yaşında ülke dışı seyahatler yapmıştır. Gençlik dönemi içinde bulunmaktan memnuniyet duyduğunu belirttiği Hilfül Fudul, Erdemliler İttifakı, yani haksızlıklar karşısında haklının yanında yer alan bir gruptan övgüyle bahsetmiştir.
Mümin olanların çoktur cefası, ahirette çıkar zevkü sefası. On sekiz bin alemin Mustafa'sı. Adı güzel geldi, güzel Muhammed.